Merhaba, yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda hayal mağaralarıyla ilgili sorduğunuz sorulara cevap vereceğim. Evet, Hayal Mağaraları Niyet Geçidi adlı kitabımız elhamdülillah çok beğenildi. Üçüncü baskısını da yaptı geçtiğimiz ayda. Kitap fuarlarında ve söyleşilerde ilgiyi görüyoruz ve bu bizi memnun ediyor. Özellikle genç arkadaşlar kitabı çok beğenmişler. Tabii her gittiğimiz programda ya da sosyal medyadan sık sık kitapla ilgili sorular da alıyoruz. Çoğu zaman da aynı sorular soruluyor. Ben bu soruları derleyip sizlere buradan da ulaştırmak istedim. Hayal mağaralarıyla ilgili en çok sorulan soru bu serinin devam edip etmeyeceğiydi. Direkt bu sorunun cevabından başlayayım. Evet, Hayal Mağaraları bir seri olarak devam edecek. Niyet Geçidi bu serinin ilk kitabıydı. İnşallah ikinci kitapta çok yakın zamanda gelecek. Yani çok yakın zamanda derken neyi kastediyorum? Belki birkaç gün, belki de birkaç hafta sonra inşallah bu kitap matbaaya gidecek, dağıtımı başlanacak. Peşinen söyleyeyim, ikinci kitapta da bitmeyecek bu macera. İkinci kitaptan sonra da devamı gelecek inşallah. Kitabın yaş aralığını soranlar oluyordu. Hayal Mağaraları'nın yaş aralığı ortaokul ve lise kitlesi aslında. Bu kitabın bir amacı da özellikle gençleri okumaya alıştırmaktı. Çünkü konusu ilgi çekici, çok akıcı bir dille yazmaya çalıştık. Gençlerin de çok çabuk bir şekilde okuduğunu gördük. Amacımız da oydu zaten bunu yazarken. Böyle olunca insanlar okumaya ısınıyorlar. Ve bu kitaptan sonra okuma alışkanlığı elde eden çok fazla gençle karşılaştık. Bu yüzden okuma alışkanlığı kazanmak isteyenlere öneririz. Ortaokul ve lise gençlerine öneririz. Keyifli, eğlenceli, çerezlik bir kitap niyetiyle yetişkinler de, üniversite öğrencileri de bu kitabı okuyabilirler. Hem bu zamana kadar karşılaştığım bazı soruların cevaplarını veriyorum, hem de geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan sorulan sorular olmuştu. Mesela Tukan Gagası da bizi görecek mi diye bir soru gelmişti. Tukan Gagası niyet geçidinde geçen bir karakter. Yağmur ormanlarında karşılaşmıştı bizim karakterlerimiz Tukan Gagası'yla. Bu soruya şöyle cevap vereyim. İlerleyen kitaplarda, yani bu serinin devamında bazı karakterlerle tekrar karşılaşacağız. Zaten ana karakterlerimiz belli. Onlar serüvene devam edecekler. Ama onlarla beraber bazı karakterler yine seriye devam edecekler. Bununla beraber yeni karakterler de eklenecek tabii ki. Onu da belirtmekte fayda var. Bir arkadaşımız da bu iz taşını sormuş. İz taşının bulunduğu odada daha farklı aletlerin, edevatların olduğundan bahsetmişsiniz diyor. Bu aletlerin ne işe yaradığını öğrenecek miyiz? Şimdi Üstadların odalarında çok fazla alet, edevat, icat var. Bunlarla ilerleyen zamanlarda karşılaşmaya devam edeceğiz. Kendinizi hangi hayal mağaraları karakterine daha yakın hissediyorsunuz diye bir soru geldi. Bu çok enteresan bir soruydu aslında. 4 arkadaş olan ana karakterlerin hepsine kendimi yakın hissediyorum. Yazarlar romanlarında, hikayelerinde kendi hayatlarından, kendi tecrübelerinden çok fazla yararlanırlar. Ben de bu 4 arkadaşın karakterini oluştururken kendimden çok fazla yararlanmıştım. Ama tabii her karakter direkt olarak beni yansıtmıyor. Sadece hepsinde benden ufak tefek parçalar var. Sadece 4 karakter için geçerli bu dediğim. O diğer hayali karakterlerle benim pek bir ilgim yok. Hayal mağaralarının hiç bu kadar sevileceğini düşünmüş müydünüz diye bir soru geldi. Aslında şöyle, hayal mağaralarını biz gençler sevsin diye yazdık zaten. Onlar sevsinler, beğensinler, az önce de belirttiğim gibi hızlı bir şekilde okuyabilsinler, sıkılmadan okuyabilsinler diye biz bu kitabı kaleme almıştık. Yani en başından beri niyetimiz buydu. Madem bu soruya geldik, bu kitabın ortaya çıkma sürecinden de kısaca bahsedeyim. Şimdi ben Genç Okur dergisine ilk başladığım zamanlarda, hatta daha ilk haftanın içinde olması lazım, Mustafa abi gelip bizim romana ihtiyacımız var demişti. Genç Okur yayınlarının o zaman romanı yoktu ve Genç Okur'un hitap ettiği kitle de daha çok roman okuduğu için bizim romana ihtiyacımız var, bize bir tane roman yaz demişti. Şimdi öyle olunca ben epey bir düşündüm bunun üzerine. Evet, gerçekten de Genç Okur yayınlarının romana ihtiyacı var ama ne yapabiliriz diye uzun uzadıya düşündüm ve bu düşünme süreci birkaç ay sürdü. Sadece ne tür bir şey yazabilirim mi ben birkaç ay düşündüm. Ondan sonra bir fantastik romanın fena olmayacağı fikrine vardık ve daha sonra nasıl bir fantastik kurgu yapabiliriz'i uzun uzadıya düşündük. Birkaç ayda o oldu. O düşünmelerin ardından ortaya böyle bir kurgu çıktı. Tabii bundaki amaç da az önce belirttiğim gibi gençlerin keyifli bir şekilde sıkılmadan okuma yapabilmeleriydi. Ortaokul ve lise kitlesinde çok fazla kitaptan sıkılma olayı görülebiliyor. Bu da sadece bu kitaptan soğumalarını değil, bütün kitaplardan soğumalarına neden oluyor. İşte bu tarz onları sıkmadan, onlara keyifli bir okuma sunan kitaplar diğer kitapların da aslında kapısını aralıyor. Bizim niyetimiz de oydu. Hayal Mağaraları gençlere bir kitap okuma alışkanlığı kazandırsın. Sadece bu kitabı okuyup kalmasınlar, başka kitaplara da yönelsinler dedik. Tabii ki bir diğer amaç da burada gençlerin temiz bir kitap okumasıydı. Şimdi gençlerin sıkılmadan keyifli bir şekilde okuduğu kitapların pek çoğunda ne yazık ki ufak tefek de olsa gayri ahlaki şeyler olabiliyor. O yüzden bunu yaparken de tertemiz bir şey önlerine koyalım istedik. Ve elhamdülillah sonunda böyle bir şey ortaya çıktı. İlk sorunun cevabını tekrarlayayım.
Hayal Mağaraları serüveni inşallah devam edecek. İkinci macera çok yakında sizlerle buluşacak ve bu iki kitapla da kalmayacak. Bunun daha sonra devamı da gelecek. İnşallah dua edin bir an evvel o kitapları da hazırlayabilelim. Özellikle Hayal Mağaralarını okuyan arkadaşlardan videonun altına yorumlarını bekliyorum. Okuduklarında neler hissettiler, ne kadar sürede okudular, beğendiler mi? Bu yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırla kalın.